Arkadaşlar hepinize yeni videodan selamlar. Bu videoda sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Tam tamına 9996 kupayım. 4 kupa sonra mega kutu gerçi almıştım ama eksilere düştüm arkadaşlar. Bu arada <clears throat> 10.000 kupada tekrar söylüyorum, Sutu adlı bir oyuncu gelecek. Buradan çıkan oyuncular nasıl bir daha gidecek mi hiç bilgim yok. O 10.000 kupadaki mega kutudan bana göstereyim sizlere. Aşağıda pardon. Spotru çıktı, 7 yazdı. Spotru bir de Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi ile bayağı bir kastım. Ama sonra Brawl Stars'ı bayağı bir saldım ve benim Supercell'de başka arkadaşlarım da oynuyor. Onların da kupa kaybetmesiyle ve benim de bazı kupa kayıpları nedeniyle çok düşük kupalara düştüm. Evet, Bibi ile girdik. Arkadaşlar Bibi'den nefret ediyorum bu konuda. Çok fena yakın adamı. Uzak oldu mu konu GG oluyoruz. Ve dakika bir gol bir arkadaşlar. Bu gidişle Bibi'den hemen ayrılacağız. Hemen emojimi kullanıyoruz. Bibi yakından affetmez, uzaktan geberir. Arkadaşlar bu takımla olmak çok kötüydü. Hemen bu maçın bitmesini umuyorum ve bitti arkadaşlar. Hemen buradan çıkıyoruz. Yeni bir maç için dua ediyoruz. Evet arkadaşlar hemen bir değiştirelim görevlerden. Görevi olan bir karakter. Evet, 8 bit. Evet. Arkadaşlar bu arada ben sıfırdan hesap açtım henüz şimdi. Bu hesaptaki bütün her şeyi biriktireceğim ve sizlerle birlikte yeni bir videoda bütün her şeyi hep beraber alacağız. Bunun için ama yaklaşık 2 ay gerekir bana. Çünkü ben devamlı oynamıyorum. Bravo. Daha çok arkadaşlar ben DLS oynuyorum. DLS benim en sevdiğim oyun. Evet. Arkadaşlar 8 bit çok iyi bir karakter. Tek kötü yanı çok yavaş. Evet. Çok kötü, çok kötü. Pam helal. Gerçi Pam hiçbir şey yapmadı. Evet. Arkadaşlar 8 biti max ulti ile hızlandırdım mı bile normal şu an yanımda gördüğünüz Brock'un yürüme hızına denk geliyor. Yani çok değişik iş. Ulti ile kırsana şuraya abi, çok geç kaldım. Ve orayı değil. Hah, aferin, şöyle bile doğru yeri kırdı arkadaşlar. Ama benim arkadaşım doğru yeri kırmayı beceremedi. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olunuz. Videoya like atınız. Yeni yüklemeler yapılacaktır.
Evet, kıl payı kaçmaya çalışıyoruz. Ah. Arkadaşlar yeni hesaplı Shelly ile bir maç yapmışım. 18 yük aldım. Daha doğrusu elmas. Elmas kapmaca çünkü ilk maç. 18 elmas aldım. Tam tamına 50 jeton verdi. Evet. Gole gidiyoruz. Abi bu hiçbir şey bilmiyor ya Kral Efe. Arkadaşım. Adam etkisizken gol. İşte ona verdiğin hasar sayılmıyor kardeşim. Bunları anlatmak da işe yaramaz arkadaşlar. Evet, defansif oynayacağız. Hayır, vazgeçtim. Ataksif. Ataksif ne demek bilmiyorum. Evet arkadaşlar. 6 5, hayır hayır hayır. 3 2 1 bizde. Evet. Yıldız oyuncuyuz. Toplam 40 jeton. Ve arkadaşlar tam 10.000 kupa oluyoruz. Sizlerle birlikte tam 10.000 kupayı tekrardan ulaştım. Çok mutluyum. Tam 10.000 kupa, 10.100 kupa da olmak gerek. Arkadaşlar şu an görevleri salacağız. Daha doğrusu salmayacağız ama bir yandan bakalım. Hesaplaşmada görevimiz var, evet. Bakalım hangisi daha basit ve çok maliyetli. Arkadaşlar çift hesaplaşma modunda hasar verme benim için çok basit. Rosa daha doğrusu Max. Bizim ışığı burada da seçebiliriz. Dikenli eldivenleri seçtim aksesuar olarak. <clears throat> Rosa'yı tabii şimdi denemeyeceğim. Arkadaşlar sizlerle bugünün son maçına girelim. Arkadaşlar belki bundan sonra bir maç daha oynarız. Ama pek <clears throat> düşünmüyorum. Bir sonraki videoda daha çok yeni maçlar oynamayı hedefliyorum. Evet. 8 bit çok uzağa ateş eden karakterlerden biri benim görüşümce. Evet. Aa, en sevdiğim bot. Arkadaşlar bot en basiti. Oo, buradan bize çok iyi bir pay düştü. Huhuhuhu. Ve bomboş, kimsenin bulaşmadığı bir kutu daha aldık. 8 yük. Takım arkadaşıma da kazandırdım.
Hayır hayır hayır. Hayır, çok kötü. Hayır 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 hayır. Bu nereden çıktı? Helal. Takım arkadaşınız Nani ise çoğu konuda karlısınız demektir. Hayır. Alamazsın beni. 8 bit. Hayır hayır. Al bayrak. Al bayrak. Al bayrak. Nereden çıktın al bayrak? Al bayrak arkadaşlar. Çok kötü bir zamanda denk geldim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olunuz. Videoya like atınız. Yeni yüklemeler yapılacaktır. Evet arkadaşlar, bu da benim başka hesabım. Başka bir hesabım. Bibi arkadaşlar Mega Kutu'dan yine 7 yazmıştı. Bu da 5268 5000 kupadaki Mega Kutu'dan. Evet, 7 yazmıştı. Bibi ve aksesuar çıkmıştı. Kim aksesuar çıkmıştı unuttum ama bu da olabilir. Evet arkadaşlar, Leon ve Bibi çıktı. Ay, düzeltiyorum. Leon ve Bibi en önemli iki oyuncu bu hesaptaki. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.